Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Dostlar, öncelikle bugünkü kitabımızı hemen tavsiye edelim. Ee, Yaşar Nuri Öztürk Hoca'nın Cevap Veriyorum kitabı. Bu bir normalde bir seri kitaptır. Seri kitabın bir parçası. Tarikat ve cemaatlere karşı müthiş bir mücadele veren Yaşar Nuri Öztürk'ün e, verdiği cevaplar. Tavsiye ederim. Cephane gibi kitap. Ee, Yaşar Nuri Öztürk ile e, aynı düşmana sahip olmamız, Yaşar Nuri Öztürk gibi düşünüyoruz manasına gelmesin. E, eleştirdiğimiz yer aynı. Bize saldıranlar aynı. Kendisi tarikat ve cemaatlere karşı müthiş bir mücadele verdi. Bu mücadeleyi verdiği zaman tabii bir sürü de zulme uğradı. E, eleştirildi, hakaret edildi ama cevap veremediler. Yani televizyonda, e, tartışma programlarında karşısına kim geçtiyse karşısına geçeni yerin dibine koydu, bıraktı. E, takip edebilirsiniz, sayısız örneği var. Ama e, sadece Kur'an yeter diyen birisi de değil. Hataları gören, problemleri gören, yalanları gören birisi. Ama maalesef, maalesef diyorum, e, herhalde ilahiyatçı bir profesör olduğu için, oradan mezun olabilmek için doğru diye işaretlediği şeyleri de bazılarını ölene kadar savunmak zorunda kaldı. İhtiyaç halinde rivayetleri aldı. Hoşuna gittiği zaman savaşlardan, sahabenin yaşadığı olaylardan örnekler verdi. Klasik bir ehli sünnet idi ama dürüst bir ehli sünnet idi. En azından kendisi belli bir ahlak seviyesinde bakıyordu. E, ahlaksız olan, hakaret içeren çok absürt şeyleri çok ağır eleştiriyordu. Fakat o ağır ve hakaret dolu şeyleri eleştirirken o eleştirdiği metnin altındaki imzayı, yani şahsı kendisi başka bir rivayette maalesef kullanıyordu. Ve e, aynı fikirde olmadığımız birkaç konu daha var. E, örneğin reenkarnasyon, bu öldükten sonra tekrar diriliş diye e, farklı farklı bedenlerde tekrar gelmek e, ilkesini, felsefesini savunduğu dönemler vardı. E, vefat ettiğinde halen savunuyor muydu onu bilemiyorum. Ama arkadaşlar neticede güzel bir eser.
Faydalı bir eser ve çok güzel cevaplar veriyor tarikat ve cemaatlerin hilelerine karşı. Onun için tavsiye etme ihtiyacı duydum. Benim faydalandığım kitaplardan biridir. Yaklaşık yirmi yıldır bendeki bir kitap. Onun için içinde biraz soru işareti koydum, karıştırdığım yerler var. E bazıları bu not almalara kızıyorlar. E, yani kitaba dokunulmaması gerektiğini düşünenler var. Fakat ben e, karıştırıp yazıp çizenlerdenim. Sağını solunu katlayanlardanım. E, o yüzden bu da ben öyle alışmışım diyeyim. Takdir sizin. Şimdi dostlar gelelim videomuza. E, her gün bir video yapıyorum. Bu benim gücümün yettiği dostlar. Bazılarına, hatta birçoğunuza e, nasıl her güne bir video sığdırabiliyorsun gibi bir hayret cümlesi gelse de bu yalan, hurafe ve şirklerden kurtulmak için her güne on tane video yapsak derdimizi zor anlatırız. Adamlar üretmeye devam ediyorlar. Adamlar yeni palavralar buluyorlar. Yeni hileler, yeni sahtekarlıklar, bir sürü şeyi yeniden yeniden üretiyorlar. Bugünkü videonun önemli kısmı şu. Bir bayan kardeşimiz hadislere imanın şeklini anlatıyor. Hadislere nasıl inanmak gerektiğini anlatıyor. Şimdi videonun komplesi değildir. Bu kesilmiş. Shorts video yapılmış. Bir dakikalık ya da iki dakikalık bir video. Onun için acaba samimi olarak böyle mi düşünüyor? Yoksa aslında böyle düşünmüyor da böyle düşünenleri mi e, anlatıyor? Bunu bilemiyorum. Ama bildiğim bir şey var. Kendisini ben tanımıyorum. Adını falan da bilmiyorum. Ama aynı bu düşüncede olan kadınlar var. Aynı bu şekilde yorum yapan kadınlar var. Akrabalarım var. Onun için örnek bir video olarak aldım. Eğer şahıs böyle düşünmüyor da laf yarıda kesildiyse kusura bakmasın. Benim videoyu yapma sebebim böyle düşünenler, böyle inananlar. Buyurun dostlar, şimdi hep beraber seyrediyoruz. Bakın ne diyor. Yarıda mıydı tam da bilmiyorum da.
Aklı da dini de yarım, aklı da dini de yarımdır, noksandır. Hocam bu ne demek dediler. Çünkü daha önce bu tür soruları ya tevil ediyordum ya işte rasyonalize ediyordum. İşte bir şekilde açıklıyordum yani. Baktım baktım yani şimdi desem ki tercüme hatası kurtarmıyor. Desem ki zamanı şartları öyleydi falan kurtarmıyor. Desem ki işte sahih hadis değil ya sahih hadis yani Buhari, Müslim en güvenilir kitaplarda geçen hadis. Ya desem ki işte peygamber de insandır kafası kızmış falan e bayram günü diyor. Düşündüm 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 hiçbir çıkış bulamadım. Kızlar dedim peygamber pissiniz diyorsa pisiz dedim yani yapacak bir şey yok. Orada içimde bir çelik halat koptu. Ya dedim bu işte bir diyor ki kadın
Şimdi dostlar baştan sona bir kere dinlediniz. Şimdi e, bu ablamız, e, ben e, nezaketen zavallı diyeyim.
Düşündüm, düşündüm diyor. Düşünmediğinin farkında değil. Düşündüm diyor. Ama <laughs> düşündüğü yer başka. Şimdi düşündüğünü iddia ediyor. Maçı kabul etmiş, takımı kabul etmiş, formayı kabul etmiş, hakemi kabul etmiş, topu beğenmiyor. E böyle topla oynanır mı? Şimdi hadisi kabul etmişsin, Müslim'i kabul etmişsin, Buhari'yi kabul etmişsin, Resul'den duyduğunu zannediyorsun, onu da kabul etmişsin. Hepsini kabul etmişsin. Sıra gelmiş hadisin manasına, yani topun şekline, topun şeklini beğenmiyorsun. Diyorsun ki böyle top mu olur? E tabii ki öyle top olmaz. Çünkü o top Amerikan topu. Orada o topla oynanmaz. Oradaki topun yuvarlak olması lazım. Hata nerede? Hata diğer kabul ettiklerinde. Şimdi bakın, Allah Resulüne atılan bir iftira, kadınlar hakkında bir iftira. Ve zavallı, zavallı bunun iftira olabileceğini düşünmüyor. Neden? Çünkü öncül kabulleri var. Önceden peşin peşin kabul ettiği şeyler var. Nedir? Bunun altında Buhari Müslim yazıyor, itiraz edemem. Bu öncül kabul. Niye itiraz edemiyorsun? Resul söylemiş. Sen mi duydun? Yok ben duymadım, Buhari duyduğunu söylüyor. Hayır, Buhari duyduğunu da söylemiyor. Buhari Hasan'dan, Hüseyin'den, Cafer'den, Abdülmecit'ten, Abdülsamet'ten duyduğunu söylüyor. E o da yalan. Niye? Çünkü sadece bir isimden duydu. Yedi tanesinden duymadı ki. Yedi tane isim var. Buhari bir tanesinden duydu. Ondan önceki ölmüş. Neye inanıyorsun? Sen Buhari'ye inanıyorsun. Buhari Abdülsamet'e inanıyor. Abdülsamet Hüseyin'e inanıyor. Hüseyin Cafer'e inanıyor. Cafer de Niyazi'ye inanıyor. Hepsi birbirine inana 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 gelmiş. Sen de diyorsun ki ben bunu inkar edemem diyorsun. Müthiş bir şey. Ve düşünüyorum düşünüyorum diyor. Cümleye bak ya. Düşünüyorum düşünüyorum diyor. Bu ne biliyor musunuz? Eline kepçeyi kevgiri almış. Gelmiş defterin başına kepçeyle deftere yazı yazacak. Diyor düşünüyorum düşünüyorum yazamıyorum diyor. E kepçeyle deftere yazı yazabilir misin ablam ya? Sen neyi düşündüğünü bir anlasana. Bir düşünmeye başladığın yere bir baksana, neyi düşünüyorsun? Her şeyi kabul etmişsin, neticeyi düşünüyorsun. Asıl düşünmen gereken yer neyi kabul ettiğini bir sorgulasana. Neyi kabul ediyorsun? Bir farkına varsana. Bakın, kadına hakareti kabul eden kadının sözü. Hadis kadına hakaret ediyor, kadın da kabul ediyor. Buyurun tekrar dinleyelim.
Kadının aklı da dini de yarım, aklı da dini de yarımdır. Noksan.
Bakın, hadis bu. Kadının aklı da dini de yarımdır. Hadisi şerif.
Ya Allah'tan korkun ya. Kadın olduğun halde böyle bir hadisi nasıl kabul ediyorsun? Hadis bu, hadis. Nasıl kabul ediyorsun ya? Yani bunu destekleyecek bir ayet mi var? Allah'tan korkmuyor musun ya? Resulü doğuran annenin aklı yarımdı öyle mi? Hazreti Ayşe'nin aklı yarımdı öyle mi? Hazreti Zeynep'in aklı yarımdı, imanı yarımdı öyle mi? Kadının aklı da imanı da yarımdır. Bazı kadınların dese hemen müşriklere götüreceğiz. Bazı kadınların demiyor. Kadınların aklı da imanı da yarımdır. Ne oldu? Dinliyoruz hep beraber.
Noksandır. Hocam bu ne demek dediler. Çünkü daha önce bu tür soruları ya tevil ediyordum ya işte rasyonalize ediyordum. İşte bir şekilde açıklıyordum yani. Baktım
Şimdi soran öğrenciler de zavallı. Zavallılar. Şimdi çocuk e, işin içinden çıkamıyor. Bu kadar basit bir yalanı öğrenci mecburen hocasına soruyor. Hocam diyor bu nedir? Bakın öğrenci de fıtrat temiz. Henüz kirlenmemiş. Tamam başımın tacı demiyor öğrenci. Çünkü henüz hoca olmamış. Henüz o tornadan geçmemiş. Henüz diploma almamış. Henüz yazılı da o soru çıkmamış. Fıtrat temiz. Ve orada kocaman bir soru işareti var. Kocaman bir soru işareti var. Ahlaka aykırı bir soru işareti var. Kadının aklı da imanı da yarımdır. Tabii fıtratı temiz çocuk gelip hocaya soruyor. Hocam diyor bu nedir? Hadi bize bunu izah et. Bu bir meydan okumadır. Orada bir problem olmasa çocuk gelip sormaz. Şimdi çocuk gelip temizlik imandan gelir hocam. Bu nedir? Bize izah etsene der mi? Demez tabii ki. Demez. Ama temizlik imandan geliri önden vermelerinin sebebi arkadan bu zehirleri vermek. Zavallı garibim de şimdi uğraşmış, bakmış hadise. İşte rasyonalizm yapayım, işte çağdaşlaştırayım, medenileştireyim diye hocamız gayret ediyor.
baktım yani şimdi desem ki tercüme hatası kurtarmıyor.
Bakın tercüme hatası kurtarmıyor.
Desem ki zamanı şarttır öyleydi falan kurtarmıyor.
Zamanın şartları falan ne kurtarmıyor. Bunları söylemesinin sebebi ne biliyor musunuz dostlar? Bunlarla kurtardıkları hadisler var. Hadisi bunların suratına koyuyorsun. Ve zamanın şartları öyle değildi. Koyuyorsun hadisi bunların suratına. E, o devirde başkaydı. O tarihte başkaydı.
Anlatabiliyor muyum? Çünkü ellerinde jokerler var. Şimdi bu hadiste jokerler de kurtarmıyor. Ama bilinç altındaki jokerleri itiraf ediyor, ifşa ediyor. Lütfen anlayın. Bunlar hadis kurtarma teknikleridir. O devirde öyle değilmiş, o tarihte öyle değilmiş. Yani bunlar hadisleri kurtarma teknikleri. Devam ediyoruz. Başka ne var?
Desem ki işte sahih hadis değil ya, sahih hadis yani Buhari, Müslim en
Bakın, sahih hadis değil diye itiraz edecek. Dostlar, bunu zaten hemen hemen her gün işliyorum. Bu münafıklık. Çünkü hadis ilminde lüzumsuz hadis yoktur. otuz bir çeşit hadisin hepsi içtihat için yeterlidir. Herhangi bir hadis alimi ya da fıkıh alimi zayıf dediğiniz hadisle hüküm verebilir. Bunların hepsini yayınladım, gösterdim. Şimdi kurtaracak, genelde bizden öyle kaçıyorlar ya. Ee, kızlar, çocuklar, bu hadis sahih değil, bununla itibar edilmez, bununla amel edilmez, geçin onu. Münafıkça, münafıkça, münafıklık. Hadis ilminde lüzumsuz hadis yoktur. İhtiyaç halinde zayıf hadis ile hüküm verilir. Bu adamların, bu adamların anayasası, anayasası. Kaçmak için metotlardan birisi. O da kurtarmıyormuş.
güvenilir kitaplarda geçen hadis. Ya desem ki işte peygamber de insandır, kafası kızmış falan. E bayram günü diyor.
Bakın, peygamberin de kafası kızmış, insanmış, hata yapabilir ama bayram günüymüş. Ne alakası var? Ne alakası var? He, bayram günü kafası kızmış olamaz, öyle mi? Bir de Resul bunu bayram günü söylemiş. Subhanallah ya. Evet arkadaşlar, şimdi finale geliyoruz. E çıkış yolu bulamadı. Bir de düşünüyorum, düşünüyorum diyor. Buyurun.
Düşündüm, düşündüm, düşündüm.
Düşündüm, düşündüm, düşündüm. Hadi arkadaşlar hep beraber düşünelim. Düşündüm, düşündüm, düşündüm. Olmuyor. Neymiş cevap? Buyurun.
Hiçbir çıkış bulamadım. Kızlar dedim peygamber pissiniz diyorsa pisiz dedim yani yapacak bir şey yok.
Gördünüz mü? Halbuki Buhari pissiniz diyorsa pissiniz. Müslim pissiniz diyorsa pissiniz. Siz mi duydunuz Resul'den? Resul'den duymuş gibi Buhari'den duyduğunuza nasıl iman ediyorsunuz? Sizin annenizin, Rasullerin annesinin, eşlerinin, imanının ve aklının yarım olduğuna nasıl iman ediyorsun? En azından insan demez mi? Ya bunu onu kastetmemiştir, bu başka bir şeyi kastetmiştir diye. En azından bir çıkar yol neden aramıyorsunuz? Neden Buhari'yi, Müslim'i ilah ediniyorsunuz? Allah'ın ayeti gibi saygı gösteriyorsunuz bu uyduruk söze. Nedir sizdeki bu?
Bu nasıl bir şey? Hoca söylüyor. Diyor ki için içinden çıkamadım. Resul pissiniz diyorsa pissiniz hanımlar, kusura bakmayın. Bu kadar. Sizin aklınızda, imanınızda yarım. Ya işin trajikomik tarafı ne biliyor musunuz? Bu kadınların bu halini görünce acaba hadis doğru olabilir mi diyorsun? Çünkü aklı yarım olmasa bunu akletmesi lazım. İmanı yarım, yarım olmasa Allah'a iman etmesi lazım. Allah'a güvenmesi lazım. Ayet mi diye sorması lazım. Şimdi hadi gel işin içinden çık. Madem hadis yalan, uydurma, bir kadın bunu nasıl kabul ediyor? Bir kadının bunu kabul etmesi için hadisin doğru olması lazım. Aklının ve imanının yarım olması lazım. Bunu okeylemesi için. İtiraz eden kadının aklı tam, imanı tamdır. Eğer bir kadın buna itiraz etmiyorsa, kabul ediyorsa otomatikman hadisi doğru çıkartıyor demektir. O zaman ablalarımız ikiye ayrılıyorlar. İmanı ve aklı yarım olanlar ehli sünnet kadınlar. İmanının ve aklının yarım olmadığını, erkekten hiçbir farkının iman konusunda olmayacağını, aklının hiçbir konuda erkekten daha eksik olmadığını inanan ve savunan kadın da ehli Kur'an kadındır. Bu hadise de uydurma der. Böyle hadis olmaz der. Bu kadar basit dostlar. Bu da benim şahsi kanaatim, bu da benim şahsi fikrim. Eğer siz diyorsanız ki kadınların aklı da imanı da yarımdır diyorsanız, e o zaman annenize ona göre davranın. İdare edin yani. Kadının aklı yarım, imanı yarım. Siz erkeksiniz ya. Erkeğin imanı da tamdır, aklı da tamdır. Yani ne kadar ilginç. Bunların daha neleri var ya bir yani kadınlarla ilgili o kadar iğrenç berbat e, hadisleri var ki bunların. E, rivayetleri var. Mesela e, Allah Resulü eşine danışmadan hiçbir iş yapmazmış. Danıştıktan sonra da tersini yaparmış. Bunu Hazreti Ömer için söyleyen var. Hazreti Ömer eşine danışırmış, sorarmış, sonra tersini yaparmış. Ebu Bekir için de var. Nasıl olsa yazıyorlar. Seçin seçin yazın. E, dilde kemik yok ki durdurasın bükesin diye. E ne oldu? Adamcık o İran'daki hadis, Türkiye'deki hadis değil diyecek. Son sözünü söylesin, bitirelim dostlar.
Orada içimde bir çelik halat koptu. Ya dedim bu işte bir diyor ki
Bak, içimde çelik bir halat koptu diyor. Bu işte bir iş var demiş.
İşte böyle bittiği için aslında böyle düşünen bir kadın olmadığını, fakat bir süre önce böyle düşünebilmiş olabileceğini ya da başka bir kadının hatırasını anlatabiliyor olabileceğini bir ihtimal olarak bir kenara koyuyoruz. Ama benim birebir, yani birinci derece akrabalarım var, buna iman ediyorlar. Onun için rahatlıkla videosunu yapabiliyorum. Ee, konuşan e, kardeşimizi de tenzih ederim. Eğer orada bir ironi varsa kusurumuza bakmasın. Ama hadislere bu şekilde iman eden kadınlar var. Bu şekilde hadislere iman eden kadınların da hadis doğru olduğu için bu bir hakaret olmuyor. Bu kadınların aklı da yarım, imanı da yarım. Eğer zaten itiraz edersek hadise karşı çıkmış oluruz değil mi? Onun için hadisin gereğini kadının yüzüne söylüyorsun. Kadın da zaten kendi cevabını kendisi veriyor. Resul dediyse demek ki pissiniz kardeşim diyor. Demek ki pismişiz diyor. <laughs> Ne kadar güzel değil mi? Yani e, kendilerine hakaret etmek için kendileri size argüman veriyor. Diyor ki ben hadislere iman ediyorum. Siz şu hadisi alın, bizimle alay edin. Bizimle dalga geçin, bize hakaret edin diyor. Ve bunu da göğsünü gere gere söyleyebiliyorlar. Subhanallah. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle.